Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Suratun enzelnaha ve faradnaha ve enzelna fiha ayatin bayyinatin leallekum tezekkerun. Bu bizim inzal ettiğimiz ve hükümlerini üzerinize farz kıldığımız bir suredir belki düşünüp Öhüt alırsınız diye onda açık seçik ayetler indirdik. Azzaniyetu Zina eden kadın ve zina eden erkekten her birine yüz sopa vurun. وَلَا تَأْخُذْكُمْ بِهِمَا رَأْفَةٌ فِي دِينِ اللّٰهِ اِنْ Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsanız Allah'ın dininde hükümlerini uygularken onlara acıyacağınız tutmasın. Müminlerden bir grup da Onlara uygulanan cezaya şahit olsun. Zani ile yankihu illa zaniyeten au müşrike ve zaniyetu la yankihuha illa zanin au müşrik. Uhurrim zalika ala'l mu'minin. Zina eden erkek zina eden veya müşrik olan bir kadından başkasıyla evlenmez. Zina eden kadınla da ancak zina eden veya Müşrik olan erkek evlenir. Bu, müminlere haram kılınmıştır. والذين يرمون المحصنات ثم لم ياتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم ثمانين جلدة فاجلدوهم ثمانين, ثمانين جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون namuslu kadınlara zina isnadında bulunup, sonra bunu ispat için dört şahit getiremeyenlere, seksener sopa vurun ve artık onların şahitliğini hiçbir zaman kabul etmeyin. Onlar tamamen günahkardırlar. اِلَّا Ancak bundan sonra tevbe edip

kendilerinden başka şahitleri olmayanlara gelince, onların her birinin şahitliği, kendisinin doğru söyleyenlerden olduğuna dair, dört defa Allah adına yemin ederek şahitlik etmesi, 5. <laughs> defada, eğer yalan söyleyenlerdense, Allah'ın lanetinin, kendi üzerine olmasını dilemesidir. عَنْهَا الْعَذَابَ تَشْهَدَ شَهَادَاتٍ بِاللّٰهِ اِنَّهُ لَمِنَ الْكَاذِب۪ينَ Kadının, kocasının yalan söyleyenlerden olduğuna dair dört defa Allah adına yemin ve şahitlik etmesi وَالْخَامِسَةَ غَضَبَ اللّٰهِ عَلَيْهَا inkane 5. defada eğer doğru söyleyenlerdense Allah'ın gazabının kendi üzerine olmasını dilemesi kendisinden cezayı kaldırır. Velau la fadlullah aleykum ve rahmetuhu hakim Ya Allah'ım size bol lütfu ve merhameti bulunmasaydı ve Allah tevbeleri kabul eden hüküm ve hikmet sahibi olmasaydı. İnnellezîne câû bil ifkî usbetûn minkum lâ tehsebûhu şerren lekum bel huve hayrun lekum Bu ağır iftirayı uyduranlar şüphesiz sizin içinizden bir gruptur. Bunu kendiniz için bir kötülük sanmayın. Aksine o, sizin için bir iyiliktir. لِكُلِّ اِمْرِئِمْ مِنْهُمْ مَكْتَسَبَ مِنَ الْاِثْمِ وَالَّذ۪ي تَوَلَّا كِبَرَهُ مِنْهُمْ لَهُ عَذَابٌ عَظِيمٌ Onlardan her bir kişiye günah olarak ne işlemişse onun karşılığı ceza vardır. Onlardan ele başlık yapıp bu günahın büyüklüğünü yüklenen kimse için de çok büyük bir azap vardır. لولا <laughs> إذ bu iftirayı işittiğinizde erkek ve kadın müminlerin kendi vicdanlarıyla hüsnü zanda bulunup da bu apaçık bir iftiradır demeleri gerekmez miydi? لَوْ جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون Onların da bu konuda dört şahit getirmeleri gerekmez miydi? Madem ki şahitler getiremediler, öyleyse onlar Allah nezdinde yalancıların ta kendisidirler. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم eğer dünyada ve ahirette Allah'ın lütuf ve merhameti üstünüzde olmasaydı, içine daldığınız bu iftiradan dolayı size mutlaka büyük bir azap isabet ederdi. اِذْ تَلَقَّوْنَهُ Çünkü siz bu iftirayı dilden dile birbirinize aktarıyor, hakkında bilgi sahibi olmadığınız şeyi ağızlarınızda geveleyip duruyorsunuz bunun önemsiz olduğunu sanıyorsunuz. Halbuki bu Allah katında çok büyük bir suçtur. وَلَوْلَا اِذْ سَمِعْتُمُوهُ قُلْتُمْ مَا يَكُونُ لَنَا اَنْ نَتَكَلَّمَ بِهَذَا سُبَحَانَكْ هَذَا بُهْتَانٌ عَظِيمٌ Onu duyduğunuzda bunu konuşup yaymamız bize yakışmaz. Haşa! ''Bu çok büyük bir iftiradır.'' demeli değil miydiniz? ''Ya'idhukumullâhu in kuntum mu'minîn.'' ''Eğer inanmış insanlarsanız Allah bir daha buna benzer tutumu tekrarlamaktan sizi sakındırıp uyarır.'' ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم وَاللَّهُ size açıklıyor Allah çok iyi bilir Hüküm ve hikmet sahibidir. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون İnananlar arasında çirkin şeylerin yayılmasını arzulayan kimseler için dünyada da ahirette de çetin bir ceza vardır. Allah bilir, siz bilmezsiniz. وَلَوْلَا فَضْلُ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ وَاَنَّ اللّٰهَ رَعُوفٌ رَحِيمٌ Ya sizin üstünüze Allah'ın lütuf ve merhameti olmasaydı, Allah çok şefkatli ve merhametli olmasaydı,